Hapse yatırmayız. <laughs> Senin yanında yer alırız.
İnşallah.
Rahat ol.
İnşallah.
Bak şuradan.
Jandarma gelince de ben zaten Fahrettin Altun'un kim olduğunu bilmiyordum. Cumhurbaşkanı dediler. Jandarma geldi, ifade aldı. Ondan sonra ben dedim Cumhurbaşkanı dedim, ben şey yapacak dedim, ben o kadar aptal mıyım dedim. Cumhurbaşkanı değil teyze, Fahrettin onun iletişim başkanı Fahrettin Altun'a hakaret etmişsin dediler.
Hakaret etmemişsin ki sen. Bir şey yapmamışsın.
Hakaret yok yani, evet.
Yapan başkası sadece beğenme yapıyor.
Ne hakareti
Fahrettin Altun ben kim olduğunu da bilmiyorum. Ondan sonra meğerse Cumhurbaşkanı'nın iletişim başkanıymış. Onu bir şahıs Fahrettin Altun şey yapmış yani 30 Ağustos'ta Atatürk'e laf söylüyor 2020'de.
İşaret Atatürk'ü. Hakaret.
Hakaret ediyor. Ben de bunu kaldıramadım. Başka birisi yorum yapıyor. Ben de o yorumun karşılığına beğenmem yapmışım. Yoksa aynı ifadeyi mi kullanmışım orasını bilmiyorum. Bu yüzden beni suçlu yani dava açıyorlar benim hakkımda.
Suçu bu.
Ne diyeyim şimdi bilmiyorum. <laughs> Ne olacak kalacak. Ama hapise de girersek gireriz. Alnımızın akından yüzümüzün akından girer yatar çıkarız. Bu suçum bu yani.